Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın özel görüntülerinden, özel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Ünlü çiftimizin muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım en özel, en güzel, en muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.